Arkadaşlar merhaba. Bugün dokuz Şubat iki bin yirmi dört e, Güney Afrika Fairview'deyiz tekrar. Hemen e, değerlendirmelerimizi geçelim. Hızlı bir şekilde on üç kırk beşte oradaki ilk koşuyla beraber altılı ganyan yedili plase başlıyor. Evet, yedili plasenin ilk ayağı Maiden üç yaşlı İngilizler bin metreye çıkacaklar. Bu da yedi numaralı Silivonian. Evet, Banko. Bu safkan Banko arkadaşlar. Görüntü itibariyle en azından ilk ikiye girecektir. İkinci koşuya geçtik. Maiden dört yukarı İngilizler bin iki yüz metreye çıkacaklar. Evet, e, altının başlangıç ayağı beş numara Winning Grace, Lihaba. Çok zor bir ayak ama imkansız değil. dört numaralı Venetian Moonlight, Craig Zeki. sekiz numaralı Tune Again, Yuzi Ramzan. yedi numaralı Sunset Roar, Rensburg. üç numaralı Kamaria, Mustafa ve bir numaralı Global Lady, Richard Fourie. Bu mutlaka bu altı atı yazalım. beş, dört, sekiz, yedi, üç ve bir. Üçüncü koşu altının ikinci ayağı. Maiden dört ve yukarı yaşlı İngilizler bin iki yüz metre çıkacaklar. Burada iki tane safkan arkadaşlar. Ee, yani tabii üçüncü safkan tamamıyla e, size bağlı. üç numaralı Swiss Volt Mustafa ve altı numaralı Raptor Island. Bu iki tane safkan bizim için, burası için yeterli. Ee, ancak eğer geniş oynamak isteyenler için iki ve e, yani burada ben tahminim e, Admiral Kitt'in yavrusunu herkes seçecekti. on bir numara. E, dilerseniz ekürlerden on bir numarayı baz alarak öyle söyleyelim yani. üç ve altı ön planda e, ve diğer safkanlardan da iki ve e, on bir numaralı safkan. Evet. Onu baz almıştık biz. Ekürler. Bizim için üç ve altı yeterli arkadaşlar. Diğerlerini size bırakıyoruz. Yani iki ve on biri size bırakıyoruz. Dördüncü koşu şartlı dişi dört yukarı İngilizler iki bin metreye çıkacaklar. Ee, burada da şöyle bir durum var. Ee, iki numaralı Melded Start Mustafa ile alternatif olarak Banko. Ee, bu safkanlara rakip noktasında dört numaralı Raratonga Rose, Yuzi Ramzan ve üç numaralı Official Secret Richard Fourie. Yani bir numara aslında daha yakın, ben size söyleyeyim. Ama onları da yazalım. Güçlü atlar. Geliri var mı? Var. Burada altı numaralı Craig Zeki'nin bindiği Dame of Flames'de günün sürprizini yapmaya hazırlanıyor. Büyük oraya yani geniş yapmak isteyenler için o at E, onlardan sonra gözüküyor. Beşinci koşu şartlı dört ve yukarı yaşlı İngilizler bin altı yüz metreye çıkacaklar. Günün en zor koşularından bir tanesi. altı at yazacağız. beş numaralı Charlie Malone, Craig Zeki. sekiz numaralı Russian Empire, John Gates. dört numaralı The Charioteer, Rensburg. bir numaralı King of Seville, West Warming. iki numaralı Guerra, Richard Fury ve altı numaralı Hawk Circle, Mustafa, e, Mustafa evet. beş sekiz dört bir iki altı. altı at. altıncı koşu handikap dışı dört yukarı İngilizler bin altı yüz metreye çıkacaklar. iki numaralı Idabelle Banco. Evet, iki numaralı Idabelle Banco arkadaşlar. Bu İrlanda orijin, United States'ten gelme Safkan Banco. Son ayak yedinci koşu. Evet, şartlı dört yukarı İngilizler bin iki yüz metreye çıkacaklar. on beş tane at var. dört tane at yazmışız burada. bir numaralı Pompey Warning, Craig Zeki. iki numaralı Prince of Denmark, Lihaba. dört numaralı Warm Winter Night, Rensburg ve on üç numaralı, pardon, on dört numaralı Valerian Sword. Evet, bir, iki, dört ve on dört numaralı safkanlar diyoruz. Burası dört atla geçiyoruz arkadaşlar. Evet, bugün başka neler var hemen bakalım. Wolverhampton'la ilgili zaten son bu yurt dışındaki erken bahis oranlarını içeren videomuz var. O yayında şu anda. Moonee Valley'de öyle, yani normal olarak yayında. Antalya açık, Gapsin ve İzmir için de Premium Star üyelikler gerekiyor arkadaşlar. Evet, böylece Fairview ile ilgili de görüşlerimizin sonuna geldik. Herkese hayırlı cumalar diliyorum. Şansımız bol olsun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
E,